Hadi hemen oyunumuzu indir, elmaları topla ve sen de kendi Pamuk Prenses stilini yarat.
Rapunzel'le Lucy için meraklarının peşine takılıp gizemli şatoya gelmek, ürkütücü bir serüvene dönüşmek üzereymiş.
Bu şatoya uzun yıllar kimsenin uğramadığı belli.
Aklını kaybedene kadar en son büyük dedem oturmuş burada.
Yasaklı kapıyı bulacağımızdan emin misin?
Rivayete göre mahzende bir yerde olmalı.
O zaman inelim hadi.
Bunu nasıl yaptın?
Küçük sihirli bir dokunuş sadece.
Sihir demek. Böyle bir becerin olduğunu bilmiyordum.
Gerektiğinde işe yarıyor. Umarım burada çok ihtiyacımız olmaz.
Bu kapı ne tarafta acaba?
Sen de duydun mu?
Evet, ses şuradan geliyor sanki.
Niye açılmıyor bu kapı? Niye?
Bu da kim böyle?
Necromancer bu. Kapıyı açmaya çalışıyor. Yoksa bu kapı...
İşe yaramaz kapı. Seni mutlaka açacağım.
Evet, yasaklı kapı bu. İşaret aynı bak. İyi de bu Necromancer'ın burada ne işi var?
Rapunzel bu işin sonunun çok tehlikeli olduğunu sezmiş.
Necromancer'ın olduğu yerde kötülük vardır. O kapıyı açmamalı.
İyi ama biz bu noktaya nasıl geldik? Prens Harry ziyaretine gelen kuzeni Lucy'yi Rapunzel'le tanıştırınca ikisi iyi anlaşmışlar.
Demek büyük deden eskiden bir şatoda yaşıyordu.
Evet ama artık orası kimsenin gitmek istemediği bir yer.
Aileniz bu şatoyu neden terk etmiş ki?
Yasaklı kapı yüzünden.
Yasaklı kapı mı?
Evet, yasaklı bir kapıymış. Büyük dedem bu yüzden aklını kaybetmiş.
İlginç. Ben böyle hikayelere hiç inanmam. İnsanları korkutmak için uydurulduğunu düşünürdüm. O kapının ardında ne var acaba? Çok da merak ettim şimdi.
Aslında ben de inanmam ama çok merak ediyorum. İstersen gidip onu arayabiliriz.
Bunu dedemin kütüphanesinde buldum. Kapının üzerindeki işaretmiş.
Pekala. Hadi gidip yalandan yasaklı kapının sırrı neymiş öğrenelim. <laughs>
Böylece Rapunzel ve Lucy macera için yola çıkarlar.
Demek burası. Aslında hiç de tekin görünmüyor.
Ay, bu da ne?
Korkma. Sadece bir baykuş.
Umarım buraya gelmekle hata etmedik.
Aman Lucy, yoksa sen de anlatılanlara inandın mı şimdi? İnanma. Hepsi uydurma diyorum.
Ardındaki gücü biliyorum. Açıl hadi, inat etme.
İyi de bu Necromancer'ın burada ne işi var?
Necromancer'ın olduğu yerde kötülük vardır. O kapıyı açmamalı.
Ne yapacağız peki?
Olmuyor, olmuyor. Kapı açılmıyor.
Kapıyı açamıyor. Bu iyi işaret.
Seni açmanın yolunu biliyorum. Bekle. Sihirli anahtarı mutlaka bulacağım.
Gitti. Gel hadi. Kapıya bir bakalım. Bu yazanlar nedir acaba?
İyi de ne var bu kapının ardında? Necromancer niye açmaya çalıştı?
Bunun bir cevabı olmalı. Ama nerede?
Az önceki baykuş değil mi bu?
Bize yol gösteriyor.
Ne tuhaf bir yer.
Bir tablet bu. Üzerinde yazılar var.
Latince yazılmış. Okuyabilirim.
Demek Latince biliyorsun.
Özel merakım. Ders almıştım.
Pekala, ne yazıyor?
Yasaklı kapı kötülük diyarına açılır. Orada kötülüğün sonsuz gücü vardır.
Demek Necromancer bu yüzden kapıyı açmaya çalışıyor.
Evet, kötülüğün sonsuz gücüne sahip olmak istiyor.
Aa! Demek sen konuşabiliyorsun.
Şatonun bekçisiyim. Eğer Necromancer'a mani olmazsanız kötülük buradan her yere yayılacak.
Biz mi? Ama nasıl engel olacağız?
Yasaklı kapıyı açacak sihirli anahtarı ondan önce bulup yok etmelisiniz.
Nerede bu anahtar peki?
Burada yazıyor. Sihirli anahtar T'nin içinde saklı.
T mi? Nedir bu T?
Hmm, bir işaret ya da sembol olabilir. Ben de sadece bu kadar biliyorum.
O halde arayalım onu.
Buralarda bir yerde olmalı. Sihirli kürem böyle bir yer göstermişti.
Şu zırhın üzerindeki arma T olabilir mi?
Pek sanmıyorum. Benzemiyor.
Umarım biz anahtarı ararken Necromancer güçlü bir sihirle kapıyı açmaz.
Hiçbir sihir o kapıyı açamaz.
O zaman korkarım ki o da anahtarı arıyordur.
Anahtarı bulmak için önce T'yi bulmalıyız.
Şu kutu. Üzerinde T harfi var. Galiba bulduk.
Bu da değil.
Demek davetsiz misafirler var burada.
Eyvah, bu o.
Burada ne arıyorsunuz? Siz söyleyin bakalım.
Rapunzel, ne yapacağız?
Bakalım dostlarımız Necromancer'ın elinden kurtulup yasaklı kapının anahtarını bulabilecekler mi? Bunun cevabını Sihirli Anahtar adlı bölümümüzde öğrenebilirsiniz.